Mutlu günler sevgili izleyiciler. Pamukkale T V ekranlarında bir çapraz açı programımızla yeniden sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz efendim. Ee, yine birbirinden değerli konuklarımız, konuğumuz ve konuğumuz olacak efendim. Konularımız neler? Uzun yıllar Fransa'da iş hayatını sürdüren ve Fransa'yı yakından tanıyan bir değerli dostumuz. Pamukkale T V'nin de, T V'mizin de önemli konuklarından bir tanesi Kenan Öztürk ile birlikteyiz. İyi belirttim herhalde. Fransa'da uzun yıllar yaşadınız.
Evet, evet.
Fransa'nın içerisini dışını biliyorsunuz. Ve şu süreçte Fransa ile bizim ilişkilerimizin geldiği bir nokta var. Ona değinmeden önce Kenan Öztürk şu an neler yapıyor? Bir yıl öncesine kadar Fransa'daydınız yine ve dönüş yaptınız. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi e, e, tabii memlekete geldik, geri döndük. on beş yıl yurt dışında e, görev yaptıktan sonra farklı ülkelerde. E, memlekete gelmek güzel bir şey tabii. Onun için mutluyum. E, son e, yedi yılda Fransa'da, Paris'te e, yabancı firmada yönetici olarak çalıştım bildiğin gibi.
Peki ben şunu sormak istiyorum. Yani e, Türkiye'de bir e, Fransa'ya karşı herhangi bir sert bir e, söylem yoktu. E, ta ki Fransa'nın Yunanistan işlerine karışıp bize karşı yaptığı mücadeleyi nasıl takip ediyorsunuz efendim? Birebir haberleri izliyorsunuzdur ve yakından da takip ediyorsunuzdur. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir Kenan Öztürk, Fransa'da yaşamışsınız yedi yıl, tam da Paris'te yaşadığınız yılları da katarak söylüyorum. Ne, neler söylemek istersiniz efendim?
Tabii benim uzmanlık olmadığım konuda çok fazla ahkam kesmeyi tercih etmem ama benim görebildiğim kadarıyla e, iki faktör var. Birincisi e, Macron e, içeriye oynuyor, iç kamuoyunu oynuyor. E, çünkü bu sarı yeleklerin hareketiyle beraber e, Fransa'daki durumu Macron'un zayıflamaya başladı. E, onun için iç kamuoyunu birleştirme ve kendisini e, daha bir güçlü hale getirmek ki seçimler de yaklaşmakta. Birinci faktör bu. İkinci faktör ise e, bu tabii Akdeniz'deki özellikle e, Kuzey Avrupa'daki eski gücünü daha sağlamlaştırmak, devam ettirmek için de Yunanistan'la işbirliği yapıp onun arkasında olup bu emelini e, devam ettirmek, e, pozisyonunu e, daha da güçlendirmek istiyor. Yani benim e, durumu okumam e, kısacası e, böyle. Ama bu iyi bir durum mudur Türkiye ve Fransa ilişkileri açısından dediğiniz zaman? E, tabii iyi bir durum değil. Böyle olmasını hiçbir kimse sanıyorum arzu etmezdi. E, belki e, büyük bir kısmı kamuoyunun Fransa'nın da bunu tercih etmiyordur. Yani Fransa bugün e, Avrupa Birliği'nin önemli, e, en önemli ikinci ve büyük e, etkin ülkelerinden bir tanesi. Umuyoruz ki yakın bir zamanda e, orta yol bulunur e, ve anlaşmaya varılır. E, ilişkilerimizin de şu an çok gergin olduğu durumdan e, gevşemeye doğru gidilir. İki ülkenin de yararına olacaktır bu durum diye düş- bu durum diye düşünüyorum doğrusu.
Siz de yıllardır Ee, aslında enerjiyle iç içeydiniz. Yani işletmelerde baktığınız zaman enerji ve tüketim yakinen tüm ülkelerde takip edenlerden birisiniz. C E O'luk yaptınız büyük şirketleri. Şu anki ekonomik de kriz de Fransa'yı etkilemiş olabilir mi?
E, şimdi bunda
Yani bir güç dediniz ya, içeriye oynuyor dediniz ya, o da etkili olmuş olabilir mi?
yok, şöyle Fransa üç yıl önceye kadar, yani Macron'un seçilmesine kadar büyüme neredeyse sıfır nokta beşlerdeydi, yani birin altındaydı. Macron'un seçilmesinden sonra biraz da tabii son ekonomik krizin, iki bin dokuzdaki krizin etkilerini de, iki bin dokuzdaki diyorum, iki bin on sekizdeki krizin etkileri de biraz biraz etkisi azalmaya başlayınca bu bundan Fransa'da yararlandı. Büyüme biraz daha iyileşti. Şu anda yani şey olarak enerji açısından Fransa'nın bir sorununun olduğunu söyleyemem. Böyle bir sorun yok. Ancak enerji kaynaklarının uzun vadede kontrol edilmesi, kontrol altına alınması her ülkenin, ki Fransa bunlardan bir tanesi, emellerinden bir en önemlisidir diye düşünüyorum. Hele hele Akdeniz gibi stratejik, yani Avrupa için çok önemli olan bir bölgedeki enerji kaynaklarının kontrol edilmesi dolaylı veya direkt olarak çok önemli. Fransa için de bu önemli tabii. Zaten buradaki kavgada enerji kaynaklarının uzun vadede sahip olunması, kontrol edilmesi oradan kaynaklanıyor. Tamamen ekonomik. Yani
Ekonomiyi biraz daha lehine çevirmeye çalışıyor.
tabii uzun, uzun, uz, uzun vadede tabii onu da yararlanacaktır. Yani buradaki enerjiyi kim kontrol ediyorsa bundan da başta yararlanacak olacak olan da onlardır yani.
Peki Türkiye'nin bundaki tavrını nasıl değerlendiriyorsunuz? Tabii biz de Akdeniz'deyiz, Karadeniz'deyiz. Biz de artık gücümüzü gösteriyoruz diye düşünüyorum ki Fransa en büyük gemisini, yani savaş gemisini gönderdi Akdeniz'e.
Tabii Fransa burada ben de varım demek istedi. Yani baktığınız zaman diğer Avrupa ülkelerinin e, en önünde e, e, olarak bu işe girmiş durumda.
Söz temsilcisi mi oldu?
Yani temsilcisi denemez ama biraz ön almak istiyor. Bunun da nedeni tarihsel bağlara baktığınız zaman yani Fransa'nın özellikle e, Kuzey Avrupa'da etkisi çok fazlaydı. Libya'da olsun, e, ondan sonra Tunus'ta olsun, Cezayir'de olsun. Bunu devam ettirmek ve buradan bir taviz vermemek istiyor. Onun için ben burada varım, bu oyunda ben varım diyor. Burada da Yunanistan'ı kullanıyor tabii yani. E, Yunanistan'ın da zaten ihtiyacı var. Tek başına e, bizimle mücadele etmesi, yani şey anlamda demiyorum, savaş anlamında demiyorum ama yani siyasi olarak, ekonomik olarak mücadele etmesi mümkün değil. Onun için Avrupa Birliği'ni yanına, arkasına alması gerekiyordu. Fransa da burada başa çekti. Ha, doğru mudur, değil midir? Biz burada haklı mıyız? Evet, haklıyız. Bu hakkı davamızda devam etmemiz gerekiyor. İyi bir pozisyon aldık. Bu pozisyonumuzu daha e, sağlamlaştırmak için adımlar atmak gerekir diye düşünüyorum.
Masada oturalım konuşalım deniyor ama masaya varıldığında başka şeyler konuşulduğunu, bir daha ters döndüğünü tabii biz bunları birebir haberlerden izliyoruz. Yani yetki Dışişleri Bakanı'nın açıklamalarından izliyoruz ve dinliyoruz. Güvenmek de zorundayız Dışişleri Bakanımıza. Peki bu süreç nasıl işleyecek efendim? Yani e, artık ben gemi göndereceğim, siz gemi göndereceksiniz. Bir savaş halini alır da ekonomik, özellikle altın, dolar, euro, dövizde bir etkileri olur mu?
Şimdi tabii e, e, ekonomik veya siyasal e, belirsizlikler, öngörememezliklerin ekonomi üzerinde çok çok etkisi vardır. Yatırımcılar üzerinde çok çok etkisi vardır. Yani yatırım yapacak bir kişi veya şirket, ben önümdeki on yılı beş yılı görebiliyor muyum? Yani siyasi istikrar var mı? Ekonomik istikrar var mı diye bakar. Tabii bu böyle gerginlik devam edecek olursa bu bizim ekonomimizi negatif olarak etkileyeceği e, kesin. Ama şu da var ki Türkiye pazar olarak e, dünyada büyük pazarlardan bir tanesi. Yani burada Avrupa ülkelerinin, Almanya olsun, Fransa olsun, Türkiye pazarını gözden çıkarması kolay karar verecek, verebilecekleri bir durum değil. Gözden çıkaramazlar. Biz seksen milyonuz, e, gelişmekte olan bir ülke, ülkeyiz ve muazzam bir pazar potansiyelimiz var. Yani dedin işte ne derler, Facebook'u en çok kullanan kişi başına, işte e, telefonu en çok kullanan dediğiniz zaman dünyada birinci geliyor Türkiye. Ya bu tabii sarf malzemelerin diğerlerinde de benzer durumlar söz konusu. Yani önemli bir pazar ileriye doğru da. Bir de e, kıtalar arasında, yani co- co- coğrafik durumumuza, e, coğrafi durumumuzu, konumuza baktığınız zaman da stratejik bir ülkeyiz, önemli bir ülkeyiz. O bakımdan ben bu işin çok fazla uzamadan masada bir şekilde soğutulacağını e, düşünüyorum, öngörüyorum.
Peki dövizi yakından takip ediyorsunuz. Dövizin etkileri olur mu bunun? Yani dediniz ya, belirsizlikler oluştuğu zaman e, tabii yatırımcıların on yıllık, yirmi yıllık e, nelere yatırım yapacağını e, analiz etmeleri gerekiyor. Bu analizde de büyük etki olur dediniz. Dövize etkisi olur mu bu tür durumların?
Şimdi döviz konusunda e, tabii yani bir ekonomist değilim ama döviz konusunda bir e, öngörü vermek çok bir e, çok da uygun değil diye düşünüyorum ama tabii önünüzü görememeniz, e, Türk lirasının e, değer kaybetmesi veya doların e, veya işte dövizin diyelim, euronun e, artmasına bir etkenlerden, en önemli etkenlerinden bir tanesiyiz.
Yani şimdi her gün yükseliyor.
Yani aşağı mı düşer, yukarı çıkma olasılığı mı, aşağı düşme olasılığı mı daha yüksektir diye soruyu biraz daha değiştirecek olursak, Maalesef durum böyle devam ederse dövizin yukarı çıkma olasılığı daha fazla görünüyor.
Aslında onu soruyorum ama siz sormuş oldunuz kendi kendinize. Yani, yukarıya doğru çıkar diyorsunuz.
Çünkü biraz sıkıştırılmıştı. Yani e, suni e, tedavilerle e, biraz durdurulmaya çalışmıştı biliyorsunuz yedi bin civarında. Şu an yukarı doğru gidiyor. Ekonomistlere baktığınız zaman da zaten olması gereken yere doğru gidiyor diye söylüyorlar. Ben de buna katılanlardan biriyim doğrusu. Nacizane. <laughs>
Peki e, pazar dediniz ya, büyük bir pazar dediniz. Evet. E, döviz yükselince de pazarda bir genişleme veya daralma olur mu efendim? Çünkü Şimdi, alımlar dolarla, euroyla.
E, çünkü ham madde dışarıdan geliyor. Ham madde dövizle alıyorsunuz. Birçok ham maddeyi dövizle alıyoruz. E, bizim bu e, şey dediğimiz ne, teknoloji e, ürünlerimiz maalesef rakiplerimizden daha iyi durumda veya onlarla eşit bir durumda değil. Bu bakımdan dövizin artması bütün e, girdi maliyetlerini e, arttıracağından dolayı e, pahalılığında e, önümüzdeki günlerde e, paralel olarak artmasını beklemek e, hiç de yanlış olmaz diye düşünüyorum.
Şöyle bir şey var. Pandemiden önce, yani Mart'ta başlayan bir pandemi süreci var Türkiye'de. E, teknoloji ürünlerinde yüzde kırk oranında bir zam geldiğini söylüyorlar. Yani teknoloji firmalarının belirttiği veya perakendecilerin söylediği bir rakam. yüzde kırk nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi yüzde kırk e, baktığınız zaman bu fırsattan yararlanma diye e, düşünüyorum ben. Çünkü insanların teknolojik işte e, işte akıllı telefonlar, bilgisayarlar ve teknolojiyi kullanma, interneti çok kullanma durumuyla karşı karşıya geldiler. Doğal sonucu bu tabii, pandeminin doğal sonucu. Bundan da fırsat çıkarıldı diye düşünüyorum. Çok abartılı bir e, fiyat artışı doğrusu. Yani bu fırsattan yararlanma değil.
Yani fırsatçılık mı diyorsunuz?
Fırsatçılık, bir şekilde fırsatçılık, fırsattan yararlanma değil. Bunu zaten ben e, e, sosyal medyada da izleyebiliyorum. Aslında dışarıdaki gözlemlerim de bunu e, tamamlıyor doğrusu.
Peki bunun önüne geçilebilir mi efendim? Yani bir rakam bakıyorsunuz, e, Mart daha bir yıl olmamış ama yüzde kırk veya yüzde elli oranında e, tabii çocuklarımız da eğitimi de soracağım size. Çocuklarımız da eğitimi uzaktan eğitim olunca ya laptop alacak ya tablet alacak ya da akıllı telefon alacak. yüzde elli, yüzde altmışı bulacak diyorlar e, oran, zam oranı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Fırsatının fırsatçılığı oluşuyor. Devlet bunun önüne geçebilir mi? Veya Avrupa ülkeleri bu tür durumlarda neler yapıyor?
Şimdi tabii şu an Avrupa Birliği'nin ne yaptığı ama orada e, fiyat artışları, yani çok abartılı fiyat artışları bu, bu gibi durumlarda olduğunu ben gözlemedim doğrusu son e, on beş yıldaki e, yurt dışındaki gözlemlerime dayanaraktan. Ama bu biliyorsunuz fiyatı arz ve talep verirler.
Şimdi burada talep çok, üretim az. Haliyle üreticiler
Ama talep zorunlu. Kenan Beyciğim, talep zorunlu ama.
E, e, talep de zorunlu tabii. Yani bunu belki devlet bazı önlemler alabilir mi? Bir kotalar koyabilir mi? Bu da bu da mümkün tabii. Yani üzerine çalışılması gereken konu. Değilse bu ağır, e, şeyden örnek vereyim ben. Biraz e, ilgilendim birilerine e, yardımcı olmak için. E, biliyorsunuz şey e, eldiven.
Evet.
İşte iki üç kutusu iki üç euro olan eldivenler, dolar olan eldivenler şu an altı yedi dolar ve bir yıllık şeyi fabrikaların üretimleri dolmuş durumda, kapatılmış durumda. Siz bugün işte eldiven almak ister, Türkiye demiyorum, Türkiye'nin dışarısındaki ülkeler için diyorum. Yani dünya standartlarını üretim yapan firmalar için söylüyorum. Bir yıl sonra ancak sipariş verebiliyorsunuz. Düşünün yani. Bu ne olmuş? iki üç eurodan, dolardan altı yedi dolara çıkmış. Yani üç katına çıkmıştı. Arz talep meselesi bu. Bunlar üreticiler de, aracılar da, tüccarlar da fırsatçılık yapıyorlar. Maalesef yapıyorlar ama işte bu serbest piyasada bunun önüne geçmek de e, biraz zor.
Korona bazı fırsatçılara yaradı diyorsunuz.
Yaradı, yaradı yani. Ee, özellikle yani teknoloji e, ve e, medikal ürün e, üreticilerine veya satıcılarına e, maalesef yaradı. Onlar da bundan yararlandılar diyelim yani.
Peki e, tabii bir yıl oldu Türkiye'ye döneli ama eğitimi nasıl buluyorsunuz? Eğitim derken nasıl buluyorsunuz dediğim koronadan sonraki bir eğitim var. Şimdi uzaktan eğitim var. Dedik ya, uzaktan eğitim olunca üç cihazınız olacak. Bilgisayar, tablet, akıllı telefon. Üçü yoksa uzaktan eğitime de erişmek biraz zor. Hatta ve hatta internet altyapınız yoksa daha da zor. Nasıl gözlemliyorsunuz eğitimdeki? Yani okullar açılacak, açılmayacak mı? Belli oldu, işte birinci sınıflar açılacak. E, neler siz de velisiniz sonuçta. Evet. Nasıl bir değerlendirme yaparsınız?
Evet. Yani ideali tabii okulun açılması ve yüz yüze eğitim. En etkin eğitim yüz yüze olan eğitim. Ama bugünkü duruma baktığınız zaman açılmaması sağlık açısından daha doğru. Fakat uzaktan eğitiminde kendindenin kendisinin getirdiği zorluklar var ki kızımdan da görüyorum. Mesela kızım okulu özledim diyor, arkadaşlarımı özledim diyor. Çocuklar üzerinde e, psikolojik olarak e, olumsuz bir etkisi de var. Öbür taraftan baktığınız zaman bilgisayar alamayacak, hatta e, internet alamayacak, al, alabilecek güce sahip olmayan milyonlarca e, aile var. Bunlar için de çok daha zor. Alabilenler için belki bir şekilde e, yararlanabiliyor uzaktan eğitim ama alamayanlar var. Yani bilgisayar alacaksınız, yani akıllı telefon da olması gerekiyor. Görüşmeler oradan da yapılabiliyor. Bir takım e, iletişimler. Ondan sonra internet alıp ayda yüz lira, iki yüz lira e, para ödemek durumundasınız. Yani bu Zor, zor bir durum. Etkinliğine baktığınız zaman tabii hiçbir şekilde uzaktan eğitim, e, yüz yüze olan eğitimi, ben de hani eski bir eğitimci olarak söylüyorum, evet.
Eski öğretmensiniz, onu soracaktım.
söylüyorum, e, karşılaştırılamaz. Ama bununla yaşamak durumunda mıyız? Alışmak durumunda mıyız? Alışmak durumundayız. Bundan maksimum faydayı veya dezavantajları nasıl minimize ederiz diye onu bakmamız lazım. Uzmanları dinlememiz lazım ki e, negatif etkiyi, olumsuz etkiyi en, en aza indirebilelim diye diye düşünüyorum.
Peki öğretmen diyecektim, siz girdiniz araya. Öğretmenlerin psikolojisi, tamam öğrenciler bir şekilde e, tabii teknolojiye daha yatkın. E, biliyorlar. Özellikle bu dönemin çocukları teknolojiyle yatıp teknolojiyle kalkıyor. Öğretmenlerin durumu nasıl? Psikolojisi nasıl şu an? E, bir eski öğretmen olarak tabii ki yüz yüze eğitimden yanasınız biliyorum. Ama şu an nasıl bir yol izliyorlardır sizce?
Şimdi ben e, işte öğretmen olacağım zaman şunu diyordum. Ya ne güzel bir şey diyordum. Çok güzel bir duygu bu diyordum. Kapıyı kapattığınız zaman işte yirmi otuz öğrenciyle baş başasınız. Ne verirseniz, yani ne, neyi ne kadar iyi verirseniz o kadar geri alacaksınız. Bunun tatmininden güzel bir şey olamaz diyordum çocuklarla beraber. Bunun acısını, bunu yapamamanın acısını öğretmenlerin hissettiğini kesinlikle yani e, biliyorum, e, gözlemleye, gözlemleyebiliyorum. Öbür taraftan bu uzaktan eğitimin şöyle bir negatif etkisi de var. Zaten çocuklar, yani benim kızım da dahil olmak üzere e, internete, yani bu teknoloji alışkanlık var ki bu çok çok e, zararlı bir şey. Yani teknolojinin vücuda yaptığı zararı düşünün, ondan sonra zamanın büyük bir kısmının orada olduğunu düşünün, kulağa olan zararı, göze olan zararı düşünün. Yani bu durum maalesef çocukların daha çok telefonla, bilgisayarla, laptopla oynamalarını ve onlarla zaman geçirmelerini sağladığı için de artı bir olumsuz etkisi var aslında. Onları da alamıyorsunuz çünkü çocuk telefondan şeyi takip edecek, bilgisayardan dersi takip edecek ama oradan başka şeyler de yapıyor daha sonra. Yani bu alışkanlığı daha da arttıracağı için e, ebeveynlerin, anne babaların bu konuda daha hassas olmaları gerekir diye düşünüyorum. Çocukları teknolojiden biraz uzaklaştırmak, oyun oynamak, kitap okumak, başka şeylerle e, uğraşmalarını, arkadaşlarla birlikte olmalarını e, sağlamak için, daha çok zaman harcamak için diye düşünüyorum.
Sizin söylediğiniz gibi geçen gün e, Zoom'dan veli toplantısı yaptık. Matematik öğretmeni şunu söyledi. E, çocuklarınızı tabii uzaktan eğitim yaparken siz de arkadan bakın ki çocuklarınız oyun mu oynuyor, oyun mu oynuyor? Çünkü biz göremiyoruz diyor. Evet, e, sınıftaki gibi değil. Evet. Sizin dediğiniz de buraya geliyor aslında. Evet. Teknolojinin zararlarından bir tanesi bu.
Evet, yani çocuk orada bakıyor, e, öbür yana arkadaşlarıyla chat yapıyor veyahut da e, oyun oynuyor yani. Onun için öğretmenler şunu söyler. Çocuklar muhakkak kendilerini, yüzünü videoda gösterecekler. Biz görelim ki çocuğun ne yaptığını veya izlediğinden emin olalım. Orayı izlemiyor, başka bir şey yapabiliyor. Bu ne oluyor? Anne babadan bir tanesi çocuğun yanında olacak. E peki anne baba çalışıyorsa ne olacak? Yani zor bir durum ee, Sedat Bey doğrusu.
Yani bunun umuyorum uzun sürmeyecek çünkü değilse bir yıl, iki yıl çocukların eğitimi konusunda önemli bir kayıp olabilir diye düşünüyorum. Ki uzmanlar da öyle söylüyor.
Kendimizi aldat kendimizi aldatmaya gerek yok.
Değil.
Zor bir durum yani.
Gerçek bu durum. Zor bir durum canım, yani aldatmanın bir şeyi yok. Yani bana göre yani gerekli tedbirlerin alınması, e, bunun etkisinin kısa sürede minimize edilmesi. İşte uzmanlar bas bas bağırıyor televizyonlarda. Bunları dinleyelim, önlemlerimizi alalım. İşte siz bak uzak duruyorsunuz. Uzak duralım, maskemizi kullanalım. E, kendi tedbirimizi kendimiz alalım, kendimizi kendimiz yönetelim diye düşünüyorum. Hem kendi üzerimizdeki etkisi hem de çocuklarımız üzerindeki etkisini asgariye indirmek için diye düşünüyorum.
Peki Sayın Öztürk, bir de e, ikinci bir ayağı var bu işin. Aslında ilk ayağından bahsetmemiz gerekiyordu. Siz eğitimci olduğunuz için eğitimden bahsettim. Sağlık. Sağlığı nasıl değerlendiriyorsunuz e, ve vatandaşların Sağlık Bakanlığı her gün bir açıklama yapıyor. Yani sonuç itibariyle e, vaka sayısı, işte e, ölüm sayısı, test sayısı, vatandaşlar uyuyor mu, uyumaya çalışıyor mu? Nasıl bir gözlemliyorsunuz efendim?
Ya ben benim gözlemim biraz psikolojik. Yani bu e, Mayıs sonu, Haziran başı e, birçok şey gevşetilince, serbest kalınca şöyle bir psikoloji oluştu. E, bende bile oluştu bu yani. E, normal insan davranışı bu. Ya yasaklar kalktı, her şey bitti. Korona falan filan bitti. Bundan sonra rahatız falan dedik böyle. Kendimizi çok rahat e, rahatlattık diyelim. Halbuki durum böyle değildi yani. Bunun bunu ben bile bu şekilde düşünürken şunu da söylüyordum aynı zamanda. Ya işte bayram var. Herkes tatile gidecek. E, şehirdekiler köylere, ondan sonra düğünler, şunlar bunlar. Bu iş sonbaharda azar diyordum. E, yani biz biraz sonucu görüp e, bize dokunulunca reaksiyon gösteriyoruz. E şimdi geldiğimiz durum ne? Bundan dört ay önce, üç ay önce, dört ay önce değil ya, dört beş hafta önce benim çevremden hiç kimsede korona yoktu. Şu an çevremde tanıdıklarımdan altı yedi kişi korona. Bu da neyi gösteriyor? Yani bizim iki üç ay önceki resim ile bugünkü resmi karşılaştırdığımızda bugünkü resmin aslında üç aydan öncekinden daha kötü olduğunu gösteriyor. Onun için dikkatli olmamız. İşte biraz önce haber aldım işte. E, sizinle paylaştım, isim söylemek istemiyorum. E, yerel yöneticilerden, Denizli'den bir tanesinde korona çıkmış. O belediye gelenleri gidenleri falan düşünün. Ne, kimler geldi?
Belediye başkanıyla irtibatlı olan.
Belediye başkanı irtibatlı olan ki çok insan irtibatlı olur doğal olarak görevinin gereği. E şimdi o belgede ne olacak? Bu yayılacak maalesef. Önceden hiç yoktu.
Yani onun için tedbirlerimizi almakta fayda var. Artık bundan sonra e, yaşam biçimimizde biraz buna göre ayarlamamızda fayda var. Çünkü uzmanların söylediğini göre, yani eşim de doktor, hani ondan da dinliyorum, arkadaşlarım muhabbetlerinden de e, dinliyorum. Bu öyle üç ayda beş ayda geçmesi beklenen bir şey değil. Bir yıl, iki yıl sürebilir diyorlar.
Peki sağlıkçıların azmini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Türkiye'de e, gerçekten örnek bir sağlık sektörünün olduğunu gözlemliyoruz. Diğer ülkelere ya da o haberleri dinlediğimizde oluyor. Siz daha iyi bilirsiniz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani sağlık sektörünün yaptığı mücadele inanılmaz. Yani ben annem pandemi döneminde rahatsız, hani pand- şey yok yani koronadan değil, yaşlılıktan dolayı. Yani verilen hizmetten ben gerçekten çok memnun kaldım. Telefon ediyorsunuz, diyor şu gün geleceğiz, şu saatte geliyorlar. Şimdi korona ile mücadelesine baktığınız zaman işte eşimden de dolayı biliyorum, etrafımızda birçok doktor arkadaşlarımız var. Canla başla çalışıyorlar. Kendilerini tehlikeye atarak yani kaç tane e, sağlık e, görevi çalışanımızı maalesef kaybettik e, görev başında. Öbür taraftan baktığınız zaman ben Almanların bile Avrupa'dan örneğin e, gözlerine işte şey yaptırmak, lazer yaptırmak, dişlerini yaptırmak için Türkiye'ye geldiklerini ve onların yorumu şuydu. Ya Türkiye bu konuda ileri. Gerçekten sağlık konusunda, sağlık yeterliliği konusunda ileriyiz, iyi bir durumdayız. Bunu daha da geliştirerek devam etmekte e, fayda var olacağını düşünüyorum zaten.
Peki son sorum. Tabii bu kadar mücadeleyle hem sağlıkta mücadele veriyorsunuz, hem terörle mücadele veriyorsunuz, hem içeride dışarıda işte Akdeniz, Karadeniz e, ve Karadeniz'de de doğalgaz bulundu. Onu da e, takip ediyorsunuzdur.
Evet, evet.
Nasıl bir yol izleyebilir Türkiye? Yani psikolojik olarak da baktığınızda dışarıyla savaş, içeriyle savaş, orayla savaş, burayla savaş. Yani savaş derken söz savaşından bahsediyorum.
Tabii mücadele var, sorunlar var.
Tabii sorunlar var.
Ciddi sorunlar, çok ciddi sorunlarla karşı karşıya. Yani iç ve dış sorunlarla karşı karşıya. Dış sorunu biraz önce saydığınız gibi. İşte Libya'dayız, Irak, Suriye'deyiz. Ondan sonra şimdi su şeyle Yunanistan'la sorunlarımız var. İşte Akdeniz, Ege bir yandan Ege ile Yunanistan'la sorunumuz var. İçeri baktığınız zaman ekonomi hiç de iyi yerlerde, iyi yerlerde değil. Önümüzü göremiyoruz diyor iş adamları ve ekonomistleri dinlediğiniz zaman resim iyi değil. Buradaki çıkış yolu ne aslında? Aklın yolu bir. Birlik, beraberlik olmak gerekiyor. Bu sorunları beraber nasıl çözeriz? Muhalefetiyle, iktidarıyla, uzmanlarıyla el vermesi, birlik olması gerekiyor. Dışa karşı özellikle birlik olduğumuzu içeride göstermemiz gerekiyor. Siz içeride eğer birlik değilseniz böl yönet. Zaten biliyorsunuz hani şeylerin e, taktiğidir bu, İngilizlerin taktiğidir. E, Batı'da öyle diyecektir. Siz zayıf görüyorlarsa sizin en zayıf olduğunuz zamanda vurmak isterler ki kendilerine e, bir adım önde olabilmeleri için. O bakımdan ben birlik beraberlik diyorum yani.
O zaman birlikle, beraberlikle programımızın sonuna geldik.
Son olarak son olarak neler söylemek istersiniz?
Güzel dileklerle, <laughs> güzel. Valla e, ne söyleyeyim yani Denizli olmak güzel. İşte bugün e, Ankara'dan Denizli'ye geldik. Buradan da Beyağaç'a gideceğiz. E, memleketimizin güzellikleri e, çok fazla. Aslında e, birçok yer gezdim. Yani hakikaten tarih olarak, kültür olarak, e, doğal zenginlikler olarak memleketimiz birçok ülkeden çok çok daha güzel. Bunu değerlendirelim.
Değerlerimize sahip çıkalım.
Değerlerimize sahip çıkalım, kültürümüze sahip çıkalım ee, ve birlik ve beraber olalım. Asgari müşterekte buluşmamız gereken e, ülkeyi ilgilendiren konularda diyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ve programı isterseniz kızlarımızla da bitirelim. Gel, gelin şöyle, gelin. Gelin. Kenan Bey siz de gelin lütfen. Şöyle gelin. Gel gel. Beraber bitireceğiz. Evet sevgili izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Ee, programımıza onur veren değerli dostumuz, değerli abimiz e, birikimlerini anlattı. Fransa ile olan ilişkilerimizi, ekonomi düzeyi ve gelinen noktalara değindi. Ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık diyorum.
Teşekkür ederim.
Sizler de hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Ee, sizlere de teşekkür ediyorum. Büyük bir enerji verdiniz oradan. Enerjiyi aldık. Pozitif olarak, enerji olarak seyircilerimize inşallah aktarmışızdır diyoruz. Bir başka programda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın efendim.